Tamam. Kazım, e, genel olarak konuş.
He, anladım.
Paylaşacağım ya.
Bizim Egeliler falan demiyor. He? Evet.
Yok, genel olarak.
Selamünaleyküm. Nereye paylaşacaksın abi?
Ya
Selamünaleyküm. Evet, şu an Mardin Savur Üçerli köyünden Başkavak köyüne doğru geldik.
Mardin Savur Üçerli köyü.
Ahmediye'ye. Şimdi oradan, yani Ahmediye'ye gelmedik de o tepesine kadar geldik. Şimdi köye geri dönüş yapıyoruz, Üçerli köyüne.
Evet.
Biraz böyle kar manzarası e, çekelim istedik. E, malum İzmir'de yaşadığımız için, orada böyle şeyler kolay kolay görmediğimiz için. O yüzden burada da daha fazla yağmamış ama en azından
Rakımı yüksek yerlerde.
evet, rakımı yüksek yerler ve bir cenaze vesilesiyle böyle nasip oldu, geldik. Biz de bir çekelim diye, kalırsa bir hatıra olur silinmese. Silinirse de yapacak bir şey yok.
YouTube'a aç. Evet arkadaşlar, şu an ee, Mardin Savur ilçesi Üçerli köyüne doğru istikamet ediyoruz. Yaklaşık bir üç kilometre kaldı. Ocak ayının son günüdür. Karlı bir hava şu an. Virajlı yoldur. Köye doğru ilerlemekteyiz. otuz üç yıl aradan sonra ilk defa köye geliyor Kazım Altun. Konuşsan konuş. <laughs> Evet, şu an köye yaklaştıkça, rakımı düştükçe
Kar azalıyor.
Kar yavaş, e, kar yağışı da azalıyor. Gördüğünüz gibi yol kenarları. Evet. Evet, şu an gördüğünüz gibi Belediye. Evet. Şu an kar yağışının bitiş noktası. Evet. Bundan sonrası kar yağmıyor zaten.
Yağıyor da şimdi yağmıyor.
Evet.
Normalde yağıyor, şimdi yağmıyor.
Arada bir bak.
dokuz yaşına tekrar döndüm sanki.
Ee, benim kanalıma girdin mi görebileceksin artık bu videoyu.
Senin kanalın var mı?
Tabii.
Vallahi.
Ee, üç yüz altmış yedi tane şey yirmi yedi tane abonem var.
Ha. Adem Altun diye mi gireceğim?
He he.
YouTube'dan. He, anladım.
He.
Kendimi de izleyeceğim orada yani.
Ee, yani çocukları katabiliyorum.
Evet.
Çocukları daha çok izliyorlar. Gerek yok.
Be beğeni alıyorlar mı?
Tabii canım. Bir tane ee, attım mesela bin iki yüz tane görüntüleme var Yusuf'un bebeklik.
Ha, o kadar mı?
He, yo, genel olarak sen de sayfa kurabilirsin.
Yok ya, ben öyle medyatik şey olmamak lazım.
Hayır, medyatikle alakası yok bunun. Bunu çoğu insanlar yapıyor.
Yapıyor ama şey e, kırdıklık yolunda kullanıyor yani.
Yani ne, hangi yönde kullanırsan o kadar kullanmana bağlı. Yani.
Adam koymuş, soru soruyor.
Hayır hayır hayır. Bunu bitirelim ama.
He?
Video çekiyor mu? Çukur var.
Ay,
İşte yolun acemisi olduğu için nerede çukur var yok <laughs> onu bilmiyorum.
evet. Evet.
Evet arkadaşlar. Mardin Savur ilçesi Üçerli köyüne yaklaşmak üzereyiz.
Adem'in videosunu beğenmeyi unutmayın.
Görüyorsunuz bir vadinin içinden yol yapılmış köye doğru. Bundan yaklaşık otuz yıl önce bu yollar yoktu. O zamanki şartlarda patika yolları kullanılıyordu şu anda. O zaman da şu an imkanlar çerçevesinde gayet ulaşımı rahat bir yol olmuştur. Köye ulaşımda. Evet, gördüğünüz gibi ileride şantiye var köyün e, girişine varmadan önce.
Yaklaşık e, bir buçuk kilometre sonra köye varacağız. Evet.
Köyün davarları.
Gö- gördüğünüz gibi büyükbaş hayvanlar. Köyün geçim kaynağı hayvancılıktır. Genel olarak. Evet. Burası da şantiye alanıdır. Gördüğünüz gibi.
Belediye çökmüş buraya. Evet. Kangal mı?
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Evet. Köye varmak üzereyiz. Görüyor musun bu yaşta Kazım ya. Helal olsun valla.
Nereye gidiyor?
Bir yere gidiyoruz işte. Evet. Videomu izledikten sonra kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kazım, arabayı durdur şurada. Dur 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 dur. Arabayı kapatma.
Dert yar değil ki, dert yar.
Ve arabayı kapatma. İn. El freni çekeyim.
Ha, dert yar değil ki, dert yar.
<laughs> Orası karar veremezsin. <laughs> Hadi. Evet.
Evet, dert tayyara hoş geldiniz.
Levanın önüne geç. <coughs> Evet arkadaşlar. Mardin Savur ilçesi Üçerli köyüne girişindeyiz şu an.
Sen bunu YouTube'a koymazsın değil mi abi? Koymam mı?
Keseceğim. Keseceğim. Evet arkadaşlar. Tamam Kazım.
Bizi arayan da yok abi.
Ha?
Bizi arayan soran da yok. <laughs>
Hı.
Kar, kar vesilesiyle o çamurluklara yapışmış kar, o çamurları da temizleyeyim mi? Ya Allah.
Bizim köylüler bazen atıyor ya.
Ha?
Köyü bazen nadir de olsa çekip atıyor yani.
Evet. İşte bir tek senin kayınbaban kim o ahırlar öyle o çeşit yoksa?
Evet arkadaşlar, şu an köyün girişine girdik. Yavaş yavaş içeri doğru giriyoruz. Köyün yapımları kesme taştan yapılmaktadır.
Muazzam
Üstü betonarme ama hiç orijinalini kaybetmeden tarihi yapıları anımsatan e, bir köydür. Burası köyün eski yerleşkesidir. İmkanlar çerçevesinde imkanları olanlar e, yeni yerleşkeyi yapıyorlar.
Evet.
Burası da yeni mahalle diye geçiyor köyün.
Çağdaş.
Şu anki günümüz şartlarında imkanlar el verdiği sürece insanlar yeni evlerini şartlarında güzel bir yapı yapıyorlar. Gördüğünüz gibi bunlar eskidir. Zamanla e, bakım isteyen bir yerdir. Sürekli bakım iste- istiyor. Ama şu ankiler çok güzeldir. Herkesin gelip görmesi gereken bir yerdir. İnsanın kendi memleketi, toprağı. Evet, videomu sonlandırıyorum. Sonlandırırken de ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Selamünaleyküm.
Niye öyle dedin hanım? Orada kalsaydın.